İşte heykelsiz de anıt yapılabiliyormuş. Güzel bir örneği. Keçiören'de Kerkük Parkı'nda Irak Türkmen Şehitleri Anıtı. Aynı zamanda da ters yüzünde bilgilendirici bazı simgeler var. Bunlar Türk boyları simgeleri. Bayat, Avşar, Döger, Kayı, Eymür, Salur, Bayındır, Yıva. Bunlar malum Türk boyları, bunların simgeleri. Ve Kerkük Parkı. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Bilgilendirici paylaşımlarımız sürecek inşallah.